Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ve yeni bir modelle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modeli ben bu üç rengi seçtim. Çimenli yeşil yaptım, motiflerini turuncu ve sarı yaptım arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu üç rengi seçtim. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız. Kullandığım tığım 21 numara arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım ve şimdi sizinle birlikte bir motif veya iki tanesini yapacağız arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi çıtı pıtı güzel bir model. İnşallah sevip yaparsınız arkadaşlar. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola. Evet arkadaşlar, öncelikle 6 tane zincir çekiyorum. 4, 5 ve 6 tane zincir. 3 kez doluyorum arkadaşlar. Sıradaki iki kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yaptım ve önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çekip kapattım. Ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Şimdi 2 kez doluyorum ve kapattığım trabzan tepesinden giriş yapıyorum arkadaşlar. 2 tane ilmeğine birden ve önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekip kapattım. Şimdi 1, 2 ve 3 tane zincir, bir kez doluyorum ve yaptığım trabzan yanından giriş yapıyorum. 2, 2 çekip kapattım. Bir kez doladım, giriş yaptım ve 2, 2 çekip kapattım. 7 tane ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. 3 oldu ve bu 4 oldu ve 5 ve bu 6 ve bu 7 oldu. Şimdi tekrardan aynı bölüme giriş yapıyorum. Sık iğne ile arkadaşlar. Ardından 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane zincir. Yine trabzan tepesinde bulunan bölüme giriş yapıyorum. Yine 2 ilmeğe birden ve sık iğne ile 6 tane zinciri buraya bağladım. Ardından trabzan yanından giriş yapıp 8 tane sık iğne dolgusu yapacağım ve bu 1 oldu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, pardon 8 tane yapacaktık. 8 tane sık iğne yaptıktan sonra sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum ve sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Şöyle ilkini yapmış oldum. Bir tane daha anlatacağım sizlere. Yine önce 6 tane zincir, 3, 4, 5 ve 6. 3 kez doluyorum. Sıradaki iki kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çekip kapattım. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 2 kez doladım. Yine yaptığım trabzan tepesinden giriş yapıyorum arkadaşlar. 2 ilmeğine birden ve yine önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çekip kapattım. Şimdi 1, 2, 3 zincir, bir kez doladım. Yaptığım trabzan yandan giriş yapıyorum ve 2, 2 çekip kapattım. Bir kez doladım, giriş yaptım. 2, 2 çekip kapattım. Bir kez doladım, giriş yaptım. Yine 7 tane ikili trabzan yapıyoruz. Ve 6 ve bu 7 oldu. Tekrardan sık iğne ile aynı yere giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 zincir. Yine aynı şekilde trabzan tepesinden giriş yapıyorum arkadaşlar. 2 ilmeğine birden sık iğne ile kapattım. Ve şimdi trabzan yanından giriş yapıyorum. 8 tane sık iğne dolgusu yapacağım ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve bu 8 oldu. Yeniden sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağlıyorum arkadaşlar. Tekrardan 6 tane zincir, 3 kez doluyorum ve sıradaki ilk kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yapıyorum. Modelimizin çimeni böyle devam ediyor arkadaşlar. Şunu da yapayım. 3 tane zincir, bir kez doladım. Yaptığım trabzan yanından giriş yapıyorum. 2 2 çekip kapattım. Yine 7 tane ikili trabzan yapıyoruz. 4, 5, 6 Ve 7 oldu arkadaşlar. Yine sık iğne ile giriş yaptım. Ardından 6 tane zincir ve kapattım trabzanın tepesinden giriş yapıyorum yine. Ve ardından trabzan yanından giriş yapıp 8 tane sık iğne dolgusu yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve bu 8 oldu. Sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Şöyle 2 tane yapacaktım. Şimdi 3 tane yapmış oldum. Şimdi sizlere motifini anlatacağım. Motif de sadece zincirden oluşuyor. Pırpırdan oluşan motifi var arkadaşlar ve çok şeker duran bir model oldu bu yine. Şimdi sizlere motifini anlatacağım. Evet arkadaşlar. İpimi bir ilmekle bağladıktan sonra 6 tane zincirden oluşan yuvaya giriş yapıyorum. Ve ipimi sık iğne ile sabitledim. Ardından 1, 2, 3, 4, 5 zincir giriş yapıyorum. Ve sık iğne ile kapatıyorum. Yine 5 zincir giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Yine 5 zincir. 5 tane 5 zincirden oluşan pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Her birine. Ben bu arada iki renk kullandım. Siz renklerini çoğaltabilirsiniz veya tek renkle de yapabilirsiniz. Hoş çıtı pıtı bir model. İnşallah sizler de sevip yaparsınız. Ve bir tane zincir. İpimi kesip koparıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi ilkini yapmış oldum. Ben şimdi sizlere ikincisini de anlatacağım. Evet arkadaşlar, yine ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli aldım ve yine 6 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. İpimi öncelikle sık iğne ile bağlıyorum. Ardından yine 5 tane zincir çekip devam ediyorum arkadaşlar. Buraya da aynı şekilde 5 tane zincirden oluşan 5 tane pırpır yapacağız. 5 zincir ve yuvaya sık iğne ile bağlıyorum. 2, 3, 4 ve 5 zincir yuvaya sık iğne ile bağlıyorum arkadaşlar. Ve 5 zincir. Gördüğünüz gibi kolay bir model ve güzel bir model. Ve bu 5. Bir tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Evet arkadaşlar. Şunu da hemen yakacağım.
Modelimiz böyle devam ediyor. Motifleri gördüğünüz gibi kolay ve güzel bir model. Çıtı pıtı model seven arkadaşlarımız eminim bunu çok seveceklerdir. Evet arkadaşlar, ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu üç rengi seçtim. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı ve ben motiflerin iki renk kullandım. Siz renklerini çoğaltıp veya tek renkle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.